Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte öğrenci kartı bakiye sorgulama işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. Bunun için hangi öğrenci kartını, yani hangi firmaya bağlıysa, işte Kent Kart, İstanbul Kart, Ankara Kart, hangi web siteye bağlıysa, hangi kuruluşa bağlıysa onun web sitesine girip kart numarasını girdikten sonra kart işlemleri menüsüne girmeniz gerekmektedir. Sorgula butonuna basarak güncel bakiyenizi öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.